Evet Yiğit Aras.
Evet.
Sana şimdi birkaç tane soru soracağım oğlum.
Hı hı.
Seri cevaplar istiyorum.
Tamam.
Tamam, anladık mı?
Anladık.
İlk sorun geliyor.
Gelsin.
Ölmekten daha felaket bir şey söyler misin?
Ölmek felaket değildir ki. Öldükten sonra ne yaşayacağını bilmemek felakettir.
Peki. İmanlı bir şekilde yaşayan birisin. Müslümanlığın hakkını veren birisin. Elinden geldiğince.
Evet.
Ve bu şekilde öldüğünü düşün.
Hı.
Tamam mı? Allah uzun ömürler versin tabii.
Amin.
Öldüğünü düşün ve seni mezara koyuyorlar. Toprağın altına. Tamam mı? Ve kim geliyor orada? Münker Nekir melekleri. Sorgu melekleri geliyor. Ve sana soracaklar. Tabii senin gibi herkese.
Evet.
Rabbin kim?
Allah.
Peygamberin kim?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Peki dinin?
İslam.
Kitabın?
Kur'an.
Peki şimdi şunu hayal et. Müslüman olarak yaşadığını söylüyorsun ama Müslüman gibi davranmıyorsun.
Evet.
Tamam mı? Gününü gün ediyorsun ama elhamdülillah Müslüman diyen birisin. Kimliğinde de Müslüman yazıyor. Ve öldün. Ama Müslümansın değil mi?
Evet.
Müslüman olduğunu söylüyorsun. Öldün. Yine toprağın altına koyduk. Daha sonrasında Münker Nekir melekleri geliyor ve sana soru soruyor. Ama bu sefer sorulara ağzını kapalı bir şekilde cevap vereceksin. Ağzını açmak yok. Anlaştık mı?
E anlaştık.
Rabbin kim? El hareketi kol hareketi yok. Rabbin kim? Söyle. Ağzını açmadan. Rabbin kim?
Söyleyin.
Ağzını açmak yok. Rabbin kim? Söylemeye çalışır mısın?
Hı hı.
Rabbin kim? Rabbin.
Hı hı.
Peki peygamberin kim?
Hı hı.
Ne diyorsun? Peygamberin. Peygamberin kim? Gülmek yok. Peygamberin kim?
Hı hı.
Söyleyebiliyor musun? Tabii yaşarken söylemek kolay.
Hayır.
Değil mi?
Evet.
Yaşarken kol- söylemek kolay. Dilin dönüyor, ağzını açabiliyorsun, rahatsın.
Bir de ben de bir şey ekleyeyim.
Hı.
Ee, Müslüman olarak yaşıyorsun ama e, namazını kılmıyorsun, ibadetlerini yapmıyorsun. Onları yaşayarak öğrenmediğin için öldüğün zaman da bildiklerini dahi unutacaksın.
Hı.
Yani öyle deniyor.
Evet.
Bildiklerini dahi unutacaksın.
Şimdi rahatsın, korku yok, münker nekir melekleri yok, sorgu yok, değil mi? Bir azap yok.
Evet.
Yahut da bir köşeden bir cehennemin kapısı açılmıyor. Yüzüne böyle alevler vurmuyor bedenine. Kemiklerin çatırdamıyor mesela. Rahat olduğun için Müslümansın yani. Sorulan sorulara bu şekilde cevap veriyorsun. Ama öldüğün zaman öyle olmayacak işte. O Müslümanım diye yaşayıp da Müslümanlığın hakkını vermeyenler aynen böyle işte sorulara cevap veremeyecek. Bu sefer de ne olacak? Azap başlayacak. Ne azabı? Kabir azabı. Değil mi?
Evet.
Kaçınılmaz kabir azabı. O yüzden o kabirde sorulara rahat cevap verebilmemiz için ne yapmamız lazımmış?
İbadetlerimizi ve namazımızı kılmamız lazım.
Evet. O zaman işte sana namazın yardımcı olacak, orucun yardımcı olacak, verdiğin sadakalar, yapmış olduğun iyilikler, yapmış olduğun ameller. O zaman işte aynen böyle senin rahat bir şekilde cevap vermeni sağlayacak.
Ama onları da Allah için yapacaksın. Aa, şu beni takdir etsin, şu bana şöyle desin. Ay bu ne kadar cömert biriymiş, yardım ediyormuş. Ay bak bu namazını kılıyor, aferin ona desinler diye kılmayacaksın.
Gösteriş için veya riya, riyaya düşecek bir insan olaraktan değil.
Evet, evet.
Allah'ın rızasını gözeterek tamamen. İşte böyle kabir azabından, cehennem azabından, ondan sonra Sırat köprüsünden geçerken rahat geçmek için, Allah'ın karşısında rahat bir şekilde hesap verebilmek için. Doğru mu?
Doğru.
Cenneti hak etmek için ne yapmak lazım?
Namaz kılmamız lazım.
İbadet etmemiz lazım. Müslüman gibi yaşamamız lazım. Müslüman demek ne demek? Allah'ın emir ve yasaklarına uyan demek. Allah'ın emir ve yasaklarına uyacaksın. Zina, kumar, içki, hırsızlık, kul hakkı, bunların hiçbirini yapmayacaksın. Bunlar sadece saymış olduğum birkaç büyük günah. Ama bunları yapıp da Müslümanım deyip yaşa- yaşıyorsan öldükten sonra işte böyle ağzın dilin kenetlenecek. Kilit vurulacak. Korkudan cevap veremeyeceksin. Çünkü unutacaksın. Çünkü yaşamadın Müslümanlığı. Anladın mı?
Anladım.
Bundan aldığın dersi anladın, aldın değil mi?
Aldım.
İyi. Müslümanız. Doğru mu?
Doğru.
Müslümanız.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Eyvallah oğlum. Gidebilirsin. Selametle.
Selametle.